Herkese merhabalar. Bugün benim için Seul'de sıradan bir sabahla başladı. Yapmam gereken işler vardı. O yüzden bilgisayarımı alıp hemen dışarı çıktım. Trafik vardı aslında ama camdan dışarı izlemek güzel geldi. İndiğimde minik bir pazar beni karşıladı. Hemen yanında Lotte Tower var. Kore'nin en yüksek binası burası, bilenleriniz bilir. Altındaki metro bağlantısı bambaşka bir dünya aslında. Self fotoğraf çekilme alanları var burada. Hatta içeride saç düzleştiricisi bile vardı. Buraya arkadaşlarınıza gelip bol bol komik fotoğraflar çekilebilirsiniz. Gelirseniz tavsiye ederim. İlk gittiğim kafede yer yoktu maalesef ve arkadaşım beklemeye karar verdim. Beklerken de eski telefon kulübesi ve loto oynayan insanlar dikkatimi çekti. Arkadaşımla buluştuk, başka bir kafeye geçtik ama orada da yer yoktu. Üçüncü denemede nihayet yer bulduk ve işimize koyulduk. Birkaç saat çalıştıktan sonra toparlanıp çıkmaya karar verdik. Kore'de bir şeyler yediyseniz kendiniz temizlemeniz gerekiyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Artık eve dönüş vakti. Bir sonraki hikayede yeniden görüşmek üzere.